TEKNO ONUR'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uygun fiyatlı mekanik klavye inceleyeceğiz. Gamebooster'ın G44 klavyesini sizler için aldım ve inceleyeceğim. Mekanik klavye olarak geçiyor ama tam mekanik değil aslında. Mekanik hisli bir klavye. Rainbow aydınlatması var. 105 tuş ve özellik olarak da tüm tuşlara bastığınızda algılıyor. Sizler için kutusunun açılımını yapacağım. Cihaz çok uygun fiyatlı bir klavye. Hepsi burada üzerinden 600 TL'ye satın aldığımı söylemek istiyorum. Gayet uygun bir fiyatı var. Evet, cihazın kutusunu açtığımızda klavye şöyle sarılmış şekilde bizi karşılıyor. Koruma poşeti var. Ayrıyeten de üstüne bir örtü örtülmüş. Klavyemiz bu şekilde arkadaşlar. Şık, sade. Arkasında yüksekte kalması için ayakları var. Hemen sizler için çalıştıracağım. Bakalım. Gördüğünüz gibi rainbow aydınlatması var ve gayet şık bir animasyonları var. Ses olarak da böyle bir ses sunuyor. Bence bu 500-600 TL bandında alabileceğiniz en iyi mekanik hisli klavye diyebilirim. Şöyle göstereyim. Şimdi size yakından gösterimini yapacağım.
6 tane farklı modu var. Bunları size göstereceğim. Taktığınızda direkt ışıklar yanıyor. FN ve 1'e bastığınızda şu anda oyun moduna girdi gördüğünüz gibi. WASD ok tuşları, ESC ve burada zaten kendi yarasa gözü şeklindeki gözleri yanıyor. Şu an oyun moduna girdi. Gayet hoş duruyor. FN1'e bastığımızda eski haline dönüyor. FN2'ye bastığımızda tuşlar her bastığınızda bu şekilde animasyonlu şekilde yanacak. Gayet hoş. FN3 yaptığımızda animasyon bu şekilde oluyor. Rainbow olduğu için gayet renkler çok hoş ve animasyonları çok güzel. Bu fiyat bandında bu kalitede ve bu ışıklandırma sisteminde bir klavye gerçekten çok güzel. Şöyle 5'e basalım. 4'e basalım. Buradaki animasyonumuz böyle. Diğerine geçelim. Burada bastığınızda da bu şekilde yanacak. Hepsi bir anda. Sona geçtiğimizde de karışık bir şekilde yapboz gibi yanıyor. Gayet hoş. Yeniden 1'e bastığımızda sadece yanan moda dönüyor. 1'e yeniden bastığımızda FN1'e şu anda oyun moduna geçti. Bunları sizler için incelemeye devam edeceğim arkadaşlar. Siz de abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Daha fazla ürün inceleyebilirim. Daha fazla içerik çıkartabilirim. Abone olup beğenmeniz yeterli bizler için.